Merhaba arkadaşlar. Bugün girişimcilik konuşacağız. Girişimciliğin ne olduğunu, nasıl bir yol olduğunu, elbette para kazanma yöntemlerinden biri ama bu konuda çok bir bilgiye sahip değiliz. Ülke olarak aslında değiliz. Çünkü bazen yorumlar duyuyorum. İşte e, kolay yoldan para kazanma işidir ya da bir gecede zengin olma işidir şeklinde e, ya da dolandırıcılıktır şeklinde insanların birçok yorumu olabiliyor. Ama bizim girişimciliği gerçek anlamda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bugün ülkemizde birçok insan ekonomik koşuldan problem yaşıyor. Bunun hepimiz farkındayız. Maaşı çalışan birçok insanlar artık ay sonlarını zor getiriyorlar ve ilk çıkış yolunu girişimcilik olarak görüyorlar. Peki girişimciliğin ne olduğunu, nasıl bir yol olduğunu, nasıl ilerleneceğini bugün konuşalım biraz. Çünkü doğru bilgiye sahip olmak aslında bizim en önemli yapacağımız noktalardan biri bu olacak. Doğru bilgiye sahip olmak. Sağdan soldan duyduklarımızla değil. Ya da hiçbir girişimde bulunmamış insandan alınmış tavsiyeler değil. İşte burada biz bu doğru bilgiyi bugün yıllarını girişimciliğe vermiş ve e, hayatını bu noktada milyoner hatta milyarder olmuş bir girişimciden alacağız. Bu girişimci kim derseniz Robert Kiyosaki. Daha önce duyduğunuz mu adını hiç bilmiyorum. Robert Kiyosaki yıllarca girişimcilik yapmış ve yaptığı girişimlerden kazandığı parayla da yatırımlar yapmış bir insan. Zengin Baba Yoksul kitabında okumayan arkadaşlar varsa mutlaka okumasını tavsiye ediyorum. Eğer hayatta para kazanacaksak, özgür olmak istiyorsak bunun adımlarını görmemiz lazım. Peki Robert Kiyosaki Zengin Baba Yoksul Baba'da neyi anlatıyor bize? Öncelikli olarak para kazanmanın yollarını. Şimdi hepimiz farklı yollarla para kazanıyoruz. Yani kimisi doktor olarak çalışıyor, kimisi marketi bakkalı var, kimisi muhasebeci olarak çalışıyor, kimisi işçi olarak çalışıyor, kimisi fabrika sahibi. E şimdi bu insanların tamamına baktığımızda hepsi para kazanıyor aslında. E bizim de temel amaçlarımızdan birinin para kazanmak olduğu için parayı hangi yollarla kazanabileceğimiz bizim için daha önemli. Bazen şu cümleleri duyabilirsiniz ya da kendi kendinize sorabilirsiniz. Neden birileri ömrü hayatı boyunca çalışarak para kazanmak zorundayken birileri belli bir dönem emek verip belli bir süre sonra da hiç çalışmadan da para kazanabiliyor? Birileri varlıklıyken neden birileri fakir? Aslında burada Robert Kiyosaki bize dört farklı çeyrek dilim öneriyor. Bu çeyrek dilimleri neler? Öncelikli olarak birincisi çalışarak para kazanmak. Elbette herkes çalışarak para kazanıyor ama maaşımızı alıyorsak, yani belli bir zamanımızı, belli bir emeğimizi maaş karşılığı takas ediyorsak biz bir çalışanızdır. Aylık ne kadar para kazandığınızın bir önemi yok. Nerede çalıştığınızın, hangi mesleği yaptığınızın hiçbir önemi yok. Eğer ki zamanınızın ve emeğinizin karşılığında bir maaş alıyorsanız ayın sonunda biz bir çalışanız.
Burada en büyük risklerimizden bir tanesi şu. Hayatta neyin olabileceğini, ne zaman başımıza neyin geleceğini bilemeyiz. Yani pandemi mesela bize bunun için çok iyi bir örnek oldu. Pandemide birçok insan e, işsiz kalanlar da oldu. E, bu ne demek oluyor aslında? Hiçbir zaman için hayatımız garanti altında değil. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Mesela altta bir örnek vermişim. O da şu. Bir şirkette çalışan bir muhasebeci, maaş alan bir muhasebeci bir çalışandır. Ve çalışarak birçok farklı yolla para kazanabilirsiniz. Ama burada dediğim gibi hayatımız her zaman için bir risk altında kalıyor arkadaşlar. İkinci kesim kendi işimizi kurarak, yani belli bir patrona bağlı olmadan kendi zamanımızı kendimize harcayarak yapmış olduğumuz ve para kazandığımız çalışma modellerinden bir tanesi. Bir market açabilirsin. Sabah açarsın, akşam kapatırsın, kendin için çalışırsın. Emeğinin tamamını kendine harcarsın. Ya da bir fotoğrafçı olabilirsin. Dükkan senindir, belli bir patronun yoktur. Ne kadar çalışırsan o kadar para kazanırsın. Alttaki mesela örnekte bu da var. Diyorum ki kendi ofisini açmış bir muhasebeci kendi işini kuran bir insandır. Kendisi için çalışır. Burada en büyük dezavantajlarımızdan biri şu. Birincisi kendi işini kurmak günümüzde artık hem zor hem de riskli olan bir durum. Pandemide mesela birçok insan dükkan da kapattı. Neden? Çünkü e, ne olacağını bilemiyoruz. Burada da riskimiz aslında aynı şekilde devam ediyor. Ve bir diğer dezavantajımız da şu. Zamanımızın tamamı işe gidiyor. Yani bir market açtığınızı düşünün. Sabah açacaksınız yedi sekizde, akşam belki saat on on bire kadar. Ya da bir muhasebeci olduğunuzu düşünün. İş sizin olduğu için iş beklemez hiçbir zaman. E bu noktada ne oluyor? Belki gecenin üçünde, sabahın beşinde her zaman için çalışmak durumunda kalıyoruz. Aslında zamanımızı paraya satıyoruz ve aslında sağlığımızı kaybediyoruz. Gelelim üçüncü kısma. Girişimcilik ve işverenler kısmı. Girişimcilik bir sistem kurmaktır. Yani belli bir iş üzerinde, belli bir konuda organizasyonunu kurup, sistemini kurup sonrasında işleyen bir sistemden para kazanmaya devam etmektir. Mesela bunu örnek verecek olursam, bir fabrika açtığınızı düşünelim. Müdürünüzü, müdür yardımcınızı, çalışanlarınızı, tüm işçilerinizin tamamını koydunuz. E, siz çalışmasanız dahi işleyen bir sistem olmaya devam edecek mi? Aslında siz de para kazanmaya devam edeceksiniz. Ya da market zincirleriniz olsun. yüz tane, bin tane market zinciriniz var. E ne olacak? Her mağazada çalışan insanlar olduğu için siz belli bir süre sonra artık çalışmadan da para kazanmaya devam edeceksiniz. İşte biz buna zaman kaldırıcı deriz. Zaman kaldırıcını kuran insanlar gezse de, dolaşsa da, uyusa da, çalışmasa da sistem işlemeye devam ettiği için para kazanmaya devam edebilirler. Biz bu yönteme de girişimcilik yöntemi diyoruz.
Dördüncü kısımsa yatırımcılar. Yatırımcılarda ne siz çalışırsınız ne sizin için çalışan birileri olur. Sadece sizin için para çalışmaya devam eder. Yani belli bir paranız vardır ve bu paranızı hisse senetlerine ya da yatırımlara ya da gayrimenkule yatırdığınız zaman para sizin yerinize çalışmaya başlar. Ve para daha çok parayı elbette getirir. Bunlar için tabii ki yatırım için en önemli şey bilgi, tecrübe, donanım olması gerekiyor. Doğru tavsiyelerle yapmak gerekiyor. Elbette buradan anlatıldığı zaman evet kolay bir yolmuş gibi görünüyor olabilir. Her şey sağlıklı ve güzel görünüyor olabilir. Fakat e, dünyaya baktığımız zaman, dünya nüfusuna baktığımız zaman çalışan ve serbest çalışan kesim dünyanın yüzde doksanını oluşturuyor. Ve dünyadaki paranın sadece yüzde onu bu kesimde. Aslında tuhaf bir istatistik bu çünkü çalışanlar daha fazla ve para daha az. Girişimciler ve yatırımcılar içinse dünyanın yüzde onunu oluşturuyor ve paranın yüzde doksanı bu insanların elinde. Bu e, araştırırsanız da daha iyi görebileceğiniz bir e, şema. Robert Kiyosaki bize zaten bu şemayı çıkartmış. Dünya istatistikleri de bunu söylüyor zaten. Robert Kiyosaki'ye göre çalışan ve serbest çalışan insanlar hiçbir zaman için hayatlarında varlıklı olamayacaklar. Denemesi bedava elbette. Ama girişimcilik ve yatırımcılık kısmına geçtiklerinde istedikleri kazançları elde edebilecek konuma gelebildiğini söylüyor. Peki girişimcilik madem bu kadar önemli bir konu, madem bu kadar güzel bir şey, peki girişimcilikle bizler neler kazanabiliriz? Nasıl ilerleyeceğiz ve yolumuz bizim ne olacak? Öncelikli olarak girişimcilikle ilgili bir şey söylemek istiyorum burada. Girişimcilikte insanlar bir gecede zengin olmayı bekleyebiliyorlar. Bir anda her şeyim olsun, bir anda daha iyi bir rahata kavuşayım şeklinde olabiliyor. Ama mesela buradaki çizelgede gördüğümüz şey çoğu zaman şu. Emek başta o kadar fazlayken kazanç çok azdır. Çünkü neden? Sadece başta biz çalışırız. Ve biz çalıştığımız için kazandığımız rakamlar az gelecektir. Ama tabloda fark ettiğiniz gibi belli bir süre sonra çalışma azalıp kazanç artmaya başlıyor. Neden? Çünkü sistem kuruluyor. O sistem kurulana kadar herkes çok fazla çalıştı. Robert Kiyosaki de çok çalıştı. Ve o sistem kurulduktan sonra artık hayat biraz daha bizim için rahat hale, biraz daha özgür hale geliyor. O yüzden diyorum, çalışmadan, herhangi bir emek vermeden kazanç sağlayabileceğimiz bir iş modeli değildir girişimcilik. Başta çok emek verilir ama sonrasında emekler azaldıkça kazançlar artmaya başlayacak. Peki neler kazanabiliriz girişimcilikte? Birincisi, kendi işinizin patronusunuz. Kimse size emir veremez. İstediğiniz saatte istediğiniz yerden çalışma imkanına sahipsiniz. İkincisi, zamanınızı ve enerjinizi kendinize harcarsınız. Yani bu ne demek? Yani gece beşte bile çalışıyorsan kendin için çalışıyor olursun. O sistemi kurana kadar ki yorulduğun süre zarfında kendine emek vermiş olursun. Üçüncü kısım zaman özgürlüğü.
Başta çok çalıştık, kabul, ama belli bir süre sonra ne olacak? Artık e, sistem işlemeye başladığı için biz o gün belki işe gitmeyeceğiz, belki çalışmayacağız. Belki tatile gideceğiz ama artık o tatil yaparken de uyurken de para kazanmaya devam edeceğiz. Ruh ve beden sağlığı. Bu en büyük artılardan bir tanesi aslında girişimcilikte. E, yıllarca maaşlı işte çalışan insanlar aslında ay sonlarını çoğu zaman zor getiriyorlar. Tabii bu da e, ruh sağlığını biraz bozuyor. Çünkü e, parasız olmak zor. Para kazanmak da zor. İnsanlar burada kendi zorlarını kendileri seçiyorlar aslında. Tabii e, bedenimizi de çoğu zaman kırk yıl elli yıl çalışmamız gerekiyor emekli olabilmemiz için. E, bu da bedenimizi yıpratıyor ve aslında biz yıllarca kazanmış olduğumuz parayı belli bir süre sonra sağlığımıza harcamaya başlıyoruz. Özgürce seyahat edebilirsiniz. Neden? Çünkü artık zaman özgürlüğünüz var. Tabii parasız zaman özgürlüğünün bir anlamı yoktur. Ama sistemi kurduğunuz için hem para gelmeye devam edecek hem de özgürsünüz. Gezin, dolaşın, istediğinizi yapabilirsiniz. Ve en önemli kısım finansal özgürlük. Warren Buffett dünyanın en iyi yatırımcılarından bir tanesi, o da şunu söylüyor. Uyurken eğer para kazanmanın yolunu bulamazsanız ömrünüzün sonuna kadar çalışmak durumunda kalırsınız. Bu aslında çok doğru bir söz. Olmadığımız yerde para kazanmanın yolu şu an başlangıç olarak girişimciliktir. Elbette burada herkesin kendi tercihi ve herkesin kendi ilerleyişi olacak. Sonrasında da bir kariyer, bir saygınlık sahibi olacaksınız. Bu da size ne yapacak? Aslında çevreniz tarafından sevilmenize ve sayılmanıza, insanlar sizin başardığınızı görecekler. Aslında girişimciliğin temel özeti tamamen bu. Girişimcilik modelleri çok fazla. Yani bugün sosyal medyada da ben bunu çok fazla görüyorum. İnsanlar her gün yeni bir girişim anlatıyorlar. Her gün yeni bir fikir ortaya sunuyorlar. Ama hiçbir zaman için şunu unutmayacağız. Fikir arkadaşlar insanların önünden sadece gelip geçer. O fikri yakalamamız lazım. Bugün Instagram'da da görseniz, bugün aileniz tarafından bir fikir de söylense o fikri alıp yeşertecek olan insanlar bizleriz. İki yıl önce, hatta iki yıl aştı, yirmi yedi yirmi sekiz ay önce benim de karşıma bir fikir geldiğinde ben sadece fikri dinledim ve fikrin içine girdim. Fikri geliştirdik, büyüttük, çok şükür daha iyi noktalara geldik. İşte birçok insanın girişimcilikte kazanmasının ya da kazanmamasının en temel sebebi budur. Eğer fikri alıp değer hale getiriyorsak, onun için emek harcayıp, zaman harcayıp geliştiriyorsak o fikir bizim hayatımızda daha iyi bir noktaya gelir. Ama dinleyip de sadece önümüzden geçmesini sağlıyorsak o fikirden hiçbir şey olmayacaktır. Umarım iyi bir girişim hayatınız olur. Daha özgür, daha rahat yaşayabileceğiniz bir hayatınız olur. Girişimcilikle ilgili bana sormak istediğiniz şeyler olursa iletişim bilgilerim burada var. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.